Emel, gel bakalım.
Geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Harikayım. Siz nasılsınız Uğurkan Bey?
Belli oluyor, gözlerin içi gülüyor zaten oturduğun yerden ya da makyajının güzelliğinden bilemeyeceğim. İstersen bir alışverişte bakayım neler denemişsin. Hep beraber ona gidelim.
Bakalım.
İzliyoruz efendim.
Uhu, çok mutluyum. Dış ses. Merhaba.
Bu ne enerji böyle Emel?
Çünkü yaz geldi. Mis gibi hava İstanbul. Bakar mısın gökyüzüne ne kadar güzel. Hayat güzel, yaşam güzel, sağlıklı yaşamla da birleşince inşallah kötü günler geride kalacak ve güzel günler gelecek, eğleneceğiz. Sen görmedin dış ses. Biz şimdi az önce Betül'le dans ettik, oynadık, eğlendik. Keyfimiz çok yerinde. <laughs>
Bugün pota olursa sence kim elenir?
Ya of ya. Bugün kolye günü. Şu kolye bir türlü boynuma gelmedi dış ses ya. Çok üzülüyorum bir. Bu hafta şu an dördüncü sıradayım. İki. Bugün eğer ki bir eleme olacaksa gitmesi gereken isim maalesef ki bir ben. Çünkü bir beni artık yarışta göremiyorum. Ee, yarışmaya asıldığını göremiyorum hiçbir şekilde. İlk zamanlar bir varlığını gösterdi. Konuşmuyor bile programda. Bırakın giyinmeyi, konuşmuyor bile. Sanki sen yok yok gibi. O yüzden bugün bir eleme olursa ben bir benim gideceğini düşünüyorum.
Pota olursa gidecek isim belli ki Emel olacak. Hoşça kal Emel Başkan.
Bu hafta pota olursa eğer bence Emel gitmeli. Ama bir ben bu bir haftanın verdiği şanssızlığa yakalanır da gider mi diye düşünmüyor değilim. Çünkü bu hafta gerçekten dökülüyordu. Moral motivasyonu sıfır. Kombinlerine hiçbir şekilde odaklanamıyor. Bence pota olursa eğer Emel veya bir ben gider.
Kolyeyi kim alır sence?
Kolyeyi tabii ki ben alacağım. Dörtten geleceğim artık, sonunda onuncu haftada kolyeyi ben takacağım diye ümit ediyorum yani.
Kombin seçmeye başlayalım o halde.
Ay çok güzel bir abiye. Şu belindeki kemeri görmek istemezdim. Çünkü bana kemer olmuyor ama belli mi olur, belki de yakışır. Ama bu benim karın bölgem problemli olduğu için. Şimdi bu rengi kiremit rengi. Geçen sezon ben çok kullanırdım. Bu sene pek tercih etmediğim bir renk oldu. Değil mi dış ses?
Geçen sene lakabın Kiremit Emel değil miydi senin?
Evet ama kiremit de gerçekten bu evde tabii ki en güzel bana yakışıyor. Çünkü ben esmer olduğum için kızlara göre daha çok gerçekten taşıyabildiğim bir renk olduğu için seçiyordum. Kiremitler, morlar. O ayrıyeten de geçen sezon hep o kıyafetler, o tarz renkler modaydı dış ses. Güzel bir elbise. Dediğim gibi kiremit rengi, böyle sim detayları konulmuş. Küçük küçük böyle baksana dikiş detayları konulmuş. Güzel uğraşılmış. Ama bakayım. Evet, kırk dörtmüş bedenimiz. Bir deneyeceğiz birazdan ama ilk önce biraz daha karıştıralım diyorum. Çünkü buralarda neler var bir bakalım. Ah evet.
Bu elbise kaç bedenmiş?
Aa, bu da kırk dört bedenmiş. Acaba bana olur mu? Bu da çok mu abartı olur ya? Gelinin ablası gibi mi olurum acaba?
Kombininle gelinin önüne geçmemen gerektiğini biliyorsun değil mi?
Sade bir şey tercih etmek istiyorum ama şu an bakıyorum abiyeler şakır şukur. O yüzden hemen bir tane bakıp deneyip geleceğim.
İlk kombininle bekliyoruz o halde seni. Nasıl bir abiye denedin anlat bakalım Emel.
Abiye çok güzel. E, zümrüt yeşili. Böyle kollarında ve e, göğüs detayları var burada. Bakın böyle tüller. Oldukça şık bir abiye ama bir beden küçük bana. E, dolayısıyla benden bir beden küçük bayanlar için çok uygun. Yani ben normalde abiyede elli giyiyorum. Üzerimdeki kırk sekiz beden arkadaşlar.
Böyle bir abiye tercih edersen nasıl kombin Kombinlersin?
Böyle bir abiyeye at kuyruğu yaparım diye düşünüyorum. Çünkü elbise genç kalsın istiyorum. At kuyruğuyla birlikte daha şık ve güzel olabilir. Ama daha iyi toplanmış bir at kuyruğu. Öyle topuz falan yok. Zaten elbise çok havalı, detayları çok fazla. Ne kadar sade bir saç kullanılırsa o kadar iyi. Hemen şöyle bir ayakkabı seçtim altına. Tek bantlı, uzun topuklu bir ayakkabı da tercih edilebilir. Güzel, şık bir abiye çanta, sade, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bir de böyle küçük küpeler. Zaten şakır şukursunuz. Böyle bir de küpe takıp böyle şakır şukur olmayın kızlar.
Dün Özde, Emel podyumda göz önünde olmak için her konuya atılıyor dedi. Ne diyorsun bu konuda?
Şimdi şunu söyledim. Programın son dakikalarda da enerjiye ihtiyacı var. Böyle ilk dakikalar enerjik enerjik, sondaki dakikalar enerjik olmasa ne olacak? Tabii ki sona geleceğim ki biz dönem program son noktada enerji kazansın diye düşünüyorum dış ses. Ayrıyeten benim hiç o podyumda kalma süresini hesaplama gibi bir şeyim olmadı bugüne kadar. Çünkü zaten programın her noktasında varım. Ve bu kızlar o kadar sıkıcı ki sürekli car car kavga ediyorlar. En azından ben doğru noktalarda tartışmaya da normal bir konuşma yapıyorum. Bazıları hiç konuşmuyor. Yani durları yok, susları yok, ortaları da yok.
Özde neden böyle bir şey söylemiş olabilir?
Özde'nin yani beni asla çekemediğini düşünüyorum. Hele son günlerde bu daha fazlalaştı. Dün de çıkarken böyle yapıyor. Ay bugün kendim en çok şıkım. Ben de dün çok şıktım ya. Benim kendi bedenimde en şık ben olduğumu düşünüyorum her zamanki gibi. O yüzden kimse burada çok fazla havaya girmesin. Özde'nin çok fazla havası var, çok fazla egosu var. Yahu ben kırk iki bedene hangi kıyafeti giydirirsem giydireyim zaten proporsiyon olarak iyi ve havalı duracak. Önemli olan benim bedenimde elli bedende kıyafeti proporsiyon olarak ve nasıl giydiğin çok çok önemli diye düşünüyorum. Evet, arkasında problem var ama karnı, karnı yok. Göğsü normal. O yüzden ben yine bunu iddia ediyorum. Bu yarışmanın en iddialı kızlarından biri ilk baş benim.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Evet, şimdi gidiyorum. İkinci bir mükemmel abiyeyle geleceğim. Beklemede kalın. Evet dış ses. Üzerimde harika bir lila renginde güpür desenli bir elbise var. Hemen şöyle bak, burada şekil model vermişler aralarda. Çok şık bir elbise, bayıldım. Üzerimdeki elbisenin bedeni elli. Ama bana, bana bir beden küçük. Dolayısıyla benim kilomda, yani doksan kiloda elli iki beden uygundur diye düşünüyorum büyük beden hanımlar için. Bu çok karnımı belli etti dış ses. Elbiseye bayıldım ama bunu kullanırsam jüri beni ne yapar?
Korseyle belki deneyebilirsin.
Birkaç korse mi giysem acaba? Belki düşünülebilir. Buna mesela yine at kuyruğu yapılabilir, düz fön çekilebilir. Elbise çünkü yine hareketli ve ağır bir elbise. O yüzden bir tık gençleştirmek gerektiğini düşünüyorum. Altına ben gümüş giydim ama antrasit bir ayakkabı seçilebilir. Koyu antrasit de daha uygun olacağını düşünüyorum. Yine antrasit bir çantayla sade tamamlayabiliriz.
Başka bir kombinin var mı?
Hadi başka kombine.
Emel Başkan yine ışıl ışılsın.
Hep yani kızlara mı söylenecek diyor ya jüri. Bir mekana girdiğiniz zaman fark edilirsiniz. Ben zaten her mekanda fark ediliyorum ama neyse. Şöyle cayır cayır renkler seçtim. Böyle con con bir kız olayım dedim arkadaşımın düğününde. Onun önüne geçmeyeyim dedim. Kızlar şimdi böyle eminim ki böyle cayır cayır abiyelerle geleceklerdir gelinin önüne geçmek için. Ben daha sade bir kıyafet tercih edeyim dedim. Bak çok sade.
Modeli sade ama kumaşı ışıl ışıl.
Evet, ışıl ışıl. Ayakkabı ve çantayla patlatayım dedim bu ışıltıyı. Az geldi. Kendi ışığımla birlikte biraz daha yükselsin ışıltı dedim.
Bu elbisenin arkası kapanmadı mı, bize mi öyle geliyor?
Aa, niye öyle diyorsun dış ses ya? Arkası kapanmaz olur mu hiç? <laughs> Tabii ki kapanmadı. Elbise çok güzel. Bedeni çünkü kırk dört. Dolayısıyla ne yapacaklar? İki beden daha büyük alacaklar. kırk sekiz beden bir elbise benim proporsiyonumla uygun bayanlar için uygundur.
Bu elbiseye nasıl bir saç makyaj tercih edilmeli?
Evet, yine buna at kuyruğu yapardım. Çünkü bu elbise gerçekten çok böyle genç bir elbise. At kuyruğu da çok güzel olur. Bence düz bile kullanmayalım. At kuyruğu yapın, güzel bir makyaj, smoky. Çünkü düğüne gidiyorsunuz. O, olay olur. Kapıdan bir girersiniz. Herkes size bakar.
Ayakkabı ve çanta seçimine geçelim mi artık?
Hadi gidelim, hadi gidelim. Ay bu da çok güzelmiş. Ben ayakkabı kombini yaptım ama biraz cayır cayır olsun diye. Bence şöyle bir ayakkabı sanki daha uygun. Gece elbiselerinde genelde antrasit tercih ediliyordu ses. Antrasit hangi renk olursa olsun uyum sağlıyor diye düşünüyorum. O yüzden seyircilerimizin de bizi izleyen sevgili hanımefendiler de antrasit tercih edebilirler diye düşünüyorum. Çünkü her elbisenin altına uyuyor. Lilaya da uyuyor, siyaha da uyuyor. Bakar mısın? Çok şık bir ayakkabı. Gerçekten çok şık bir ayakkabı. Bayıldım. Tabii şöyle bir ayakkabı da tercih edebiliriz. Bu elbise kullanılabilir. Gayet de şık olur.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Ben bir kararımı vereyim. Ondan sonra podyumda bakalım rüzgar nasıl esecek? Bugün kimler gidecek, kimler kalacak, neler olacak? Bugün final günü, beklemede kalın. Vallahi ben bile çok heyecanlıyım. Gidiyorum ses.